Şimdi buyurduğunuz gibi e, Allah'ın topluma müdahalesi, topluma gönderdiği ilkelerin bütününe din diyoruz. Din sözcüğü aslında Arapçada deyin sözcüğüyle, e, bunu hukukçular hep bilir, deyin borç sözcüğüyle aynı şey.
Hmm.
Sonradan bu borç sözcüğü halk arasında, kendi arasında sosyolojide gelişirken alışverişteki karşılıklılandırma, ceza anlamıyla kullanılır olmuş. Sonradan da bu sözcük bir de e, karşılık görme noktasıyla olmuş. Fakat bunu ahirette sırf karşılık günü olarak göreceğiz. Yevmüddin diye. Mesela herkesin Kur'an'da görmüş olduğu bir din şeyi vardır.
Evet.
Burada Yevmüddin vardır. Bir de din günü.
Hı hı.
Bunun anlamı da herkes karşılığını, yaptığının karşılığını alacağı gün.
Göreceği, bulacağı, alacağı gün, evet.
Göreceği bu gün olarak şey yapıyor. Şimdi normal olarak toplumda e, insanlara baktığımız zaman bir bedevi hayatı vardır. Bedevi hayatta orman kanunu söz konusudur. Kendilerine göre töreleri vardır. Orada da törebeyleri vardır. Törebeyi sözcüğü sonradan derebeyi sözcüğüne hani döndü.
Hı.
Herkes kendi ülkesinde, kendi kanununu, kendi yöresinde kendi kanununu uyguladı. Buna da biz derebeyi dedik ama aslında onun özü törebeyi.
Töre Bey, anladım.
<laughs> O da törebeyi. Şimdi toplumlar bir de yerleşik düzen vardır. Yerleşik düzende ise yürürlükte olan, yürürlükte olması gereken dindir. Mesela Medine dediğimiz zaman, medeniyet dediğimiz zaman burada dinin yürürlükte olduğu yer demek Medine.
Hı. Ya medeniyet de oradan mı geliyor?
Yani medeniyet de orada, normal yürürlükte, yani buranın şöyle diyelim medeni kanunları, yurttaşlık kanunlarının olduğu yer demek Medine.
Hı hı.
Medeniyette herhangi bir yerde normal olarak yasaların var olması demek.
Yani toplum halinde yaşamanın e, kuralları ve ilkelerinin, değerlerinin konulduğu e, düzen.
Toplumların ilkelerinin olması demek. Evet. Şimdi bunu kısaca şey yapacak olursak yaşam ilkeleri demek.
Evet.
Toplu yaşam ilkeleri demek. Ve böylece karşılıklı ilişkilerdeki insan devamlı toplumla yaşarken birbirine borçlanır.
Hı hı.
Alma verme, karşılıklı mutlak surette bir ilişki vardır. İşte bu ilişkinin adı sosyolojiye geçildiği zaman da dindir.
Hı hı.
Türkçe'ye çevirecek olursak bildiğiniz yaşam ilkelerini içeren medeni kanun dediğimiz yurttaşlık kanunlarıdır. Şimdi geçendeki, geçen programda anlatmıştık. Toplumda zulüm, fesat, kargaşa oluşur. Allah buraya müdahale eder. Buraya kanun gönderir.
Ve bu kanuna da din diyoruz. Allah'ın koymuş olduğu ilkeler.
İlkeler bütününe.
İlkeler bütününe kanun. Şimdi ben onun orijinal tanımını da yapacağım. Ama din sözcüğü illaki Allah'ın koyduğu, gönderdiği ilkelere denmez. Normal olarak her ülkenin kendi rejimi dindir.
Hmm.
Bu mesela Kur'an'a baktığımız zaman Firavun'un Mısır'daki ilkelerinin adı Kur'an'da din diye geçer. Yusuf suresini okursanız orada o Melik'in dini, kralın dini diye geçer.
Firavun dini diye. Hmm.
Yine Kur'an'a baktığımız zaman herkesin ezberinde olan bir şey vardır. Bilinen Kul ya eyyuhel kafirun suresi var. Yani namaz sureleri diye de isimlendirilmiş orada. Orada lekum dinikum veliye dini.
Senin dinin sana, benim dinim.
Senin dinin senin, müşrikin dini, yani oradaki kafirin, müşrikin dini onun olsun, benim dinim de benim olsun, benimdir noktasında onlara da din denir.
Peki yani bu bir e, sadece inanç sisteminden ibaret değil. İnanç sistemine göre hayatın düzenleniş biçimi veya aldığı şekil.
Değil, dinin orijinali değil. Evet, şimdi herkes, şimdi herkes kendi dinini kendisi, kitleler, kendi rejimler kendisini oluşturur.
Ha.
Yani her doktriner sistem, öyle diyeyim, bir dindir normalde.
Hı.
Ama Allah'ın müdahale ettiği dinse serbest bir din değildir. Allah bu toplumlara hani Rablık sıfatı gereği Rabbül Alemin olmuş, Rabbül Meşriki vel Mağrib, yerin göğün arasındakilerin Rabbidir demiş, kendi ilkelerini kendisi koymuş.
Hı hı.
Şimdi merhameti gereği Allah insanları insanlara bırakmamış. Bir tabirle diğer şeyle de mazlumları çakallara bırakmamış yani.
Hı hı.
Öyle diyeyim. Orada herkesin şöyle insanlığın şahsi hayatına, aile hayatına, cemiyet hayatına, sosyal hayatına, siyasi hayatına, askeri hayatına, şehircilik hayatına müdahale eden ilkeler göndermiş.
Hı.
Bak ilerideki derslerde, sohbetlerde bunları göreceğiz. Dediğim gibi şahsi hayattan tutacağız. Kendimize, ailemize, davranışlarımızdan, evlenmemize, boşanmamıza, ticaretimize, askerlik yapmamıza, silah edinmemize karşı, yani askeri ilkeler hepsine dair ana ilkeleri göndermiş.
Hı hı.
Hep her şeyimize müdahale etmiş. İşte burada şunu diyeceğiz. Ee, Allah'ın gönderdiği ilkelerin bütünü saf haliyle halis dindir.
Halis din.
Saf din, hak din,
Hak din veya halis din.
halis din.
Bu, bu, bu tefriki yapmak lazım.
Kur'an'da, evet Kur'an'da Allah kendi dinini tanırken dinül halis der.
Evet. Hı hı.
Halis din der.
Hı hı.
Kur'an çok enteresandır. Halis sözcüğünü iki noktada kullanır. İki yerde geçer halis sözcüğü. Bir Allah'ın dini için halis din ifadesi kullanılır. Bir de ana sütü için halis ifadesi kullanılır.
Hı hı.
Yani katışıksız.
Katışıksız.
Şimdi hak din dediğimiz zaman, halis din dediğimiz zaman Allah'tan geldiği gibi korunan din demek.
Hı hı.
Kesinlikle bu dine, halis dine ne peygamber tarafından, ne sahabe tarafından, ne mezhep imamı tarafından, ne cemaat lideri tarafından, ne şeyh ne şeyh.
Ne şundan ne bundan.
Kesinlikle hiçbir kul, beşer müdahalesi olmamış olması lazım.
Güzel. Peki onun dışında bir e, toplumların yaşamlarını düzenleyen ve onun adına da din diyorlar. Siz dediğiniz gibi ki rejim diye dediğimiz o.
Var, tamam, bu din de bu din. Rejim yani, bu bir rejim yani.
Evet.
Şimdi
Onun dinliği e, bundan karışmaması için ne demek lazım?
ha bu ona da beşeri din diyoruz.
Ha, ona da beşeri din.
Onlara da beşeri dinler diyoruz. Yani bilmem ne hangi ülkesi hangi rejimle şey yapıyor, o onun dinidir.
Ve bu yaşanan din İslam değil deniyor mesela. Böyle ulu orta konuşurken.
Ha şimdi efendim bunu derken, şimdi İslam değil derken değil.
İslam dini değil ya da.
Şimdi hak dinin adını Allah şimdi Kur'an'da e, isterseniz lütfedin orada Ali İmran on dokuzu bir okuyuverin bize.
Estağfurullah. Şüphesiz Allah nezdinde din İslam'dır.
Evet bak.
Kendisine kitap verilen kimseler de ancak kendilerine o bilgi geldikten sonra aralarındaki kıskançlıktan dolayı ayrılığa düştüler.
Şimdi biz devamına gerek yok çünkü o var.
Kim de Allah'ın ayetlerini örtbas ederse artık şüphesiz evet.
Tamam, ona lüzum yok. Şimdi Allah katında din neymiş Allah nezdinde? İslam'dır.
İslam'dır, evet.
Şimdi daha iyi anlamamız için lütfen bir de e, o şeyin devamını Ali İmran seksen beşi.
Evet. Ve kim İslam'dan başka bir din ararsa
Şimdi bu çok... Evet.
o takdirde hiçbir zaman ondan kabul edilmeyecektir.
Evet.
Ve İslam'dan başka din arayan kimse ahirette zarar görenlerden olacaktır diye buyuruyor. Evet.
Evet. Şimdi Allah'ın koyduğu ilke bu. Hmm. Hak dinin adını Allah İslam diye koymuş. Müslümanları Hac suresinde bir ayette huve semmâkumul müslimin. Sizi Müslümanlar olarak adlandırdı diye de bir ayet var. Allah İslam dışı hiçbir şey tanımaz.
Hiçbir din kabul etmez. İşte Ali İmran seksen beşte gördüğümüz gibi kim İslam'dan başka bir din arayacak olursa Allah onu reddediyor, kabul etmiyor ve o adam da husrana gidiyor. Şimdi bu çok önemli bir şey. Ama önce ben dinin kelam ilmindeki, İslam felsefesindeki tanımına gelecek olursak şöyle. Eddinu vazun ilahiyyun saigun lizevil ukulu bihtiyaribil mahmud diye devam eder, şey yapar. Şöyle şey yapayım. Yani e, demin geçen haftaki sohbetteki hani bir zorlama meselesi falan vardı ya, onu da açmak için.
Hı hı.
Din, Kur'an bütünlüğü dikkate alınarak yapılmış bir tanımdır bu. Bu Allah'ın koyduğu ilkeler bütünlüğüdür. Ama bu dinin özelliği insanın mutluluğa mahmud olan, herkes tarafından sevilen, sayılan bir niteciliğe götürmek amaçlı.
Hı.
Ve insanları kendi iradeleriyle götüren, zorlamadan.
Hı.
Kesinlikle, şimdi Allah geçen programda da hani hadis sıfatı vardı. Ona iki tane yol gösterdi. İyi kötüyü ona gösterdi. Ama ister inan, ister inanma, buyur hangisini tercih edersen et diye de serbest bırak.
Güzel. Böyle bir özgürlük verdi. Evet.
O özgürlüğü de verdi. Şimdi bunu yaparken bir görevi daha var. Rahmeti gereği kendisine borç olan boyut vardı. Bakara suresinde bu ifade edilir. Ee, herkes de bilir bunu ayettasına. La ikraha fiddin. Dinde zorlaştırma, zorlama, çirkinleştirme olmaz, olmamalı.
Yine zorlu.
Neden? Gat tebeyyener rüştü minel gayy. Çünkü iyi, kötü, güzel, çirkin, hak, batıl her şeyiyle ortaya kondu. Şimdi şu karşıdaki tablolara bakalım. Bir Müslümanın görevi, bir peygamberin görevi, bir insanın görevi, hak ve batılı, güzeli çirkini, iyi kötü tablolaştırıp, güzel kompozisyonlarını çizip, milletin karşısına takdim etmektir.
Yani evet, o değerler iyi, iyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin değerler e, manzumesindeki e, seçim hakkı e, ve özgürlüğü kendisine verilmiş ve herhalde altında çizmek lazım.
Başta bizlerin görevi de bu. İnsana ait.
Bundan da sorumluluğu kendisini sorumlu kılmış.
Tabii.
Yani yaratılışında, fıtratında bu var.
İnsan, tabii tabii insan kendisi sorumlu. Tabii insan.
Yani dolayısıyla hani ben bunu altını çizelim diye e, geçen programda söylediğim şey bu var.
Yok. Evet, tamam. Evet, burada da özgürlük kendisine vermiş. Şimdi ileride inşallah aşağı yukarı dokuz on ayette bu özgürlüğün verildiğini net göreceğiz ama bir tanesinde de dileyen küfretsin, dileyen inansın diye.
Özgürlük ve sorumluluk beraberinde.
Tabi bu vurguyla.
Hı hı hı.
İfadeler göreceğiz. Bir ayette de böyle Kehf suresinde. Şimdi gelelim, dinin tanımını yaptık. Allah'ın topluma müdahalesini yaptık ama hak dininde İslam dini olduğunu, Allah'ın dininde dinin İslam olduğunu da vurguladık. Şimdi Allah nezdinde din İslam olunca önce şunu da belirtelim. İlk peygamber Adem'se ki Adem, onun getirdiği din nedir?
Evet. Gene hı hı hı.
İslam'dır. Nuh peygamberin getirdiği din nedir? İslam'dır. Ondan sonraki peygamberlerin, İbrahim peygamberin getirdiği din İslam'dır. Özellikle o da orada zikredilmiştir.
Hı hı. E doğru.
Öyle. Musa'nın dininin orijinal adı nedir?
O da İslam.
İslam'dır.
Hazreti İsa'nın getirdiği de evet.
İsa'nınki de hepsi İslam'dır.
Yani
Şimdi biz Yahudilik diye, yani sıfata, yani sanki İslam dinine Muhammedilik yakıştırır gibi.
hı hı hı.
Hristiyan, İsa'cı, İsevi, İsa'cı, Musevi. Musevilik diye bir diyor, Musacı demek yani bunun şeyleri. Yani şimdiki bizim yani taklit eden, takip edenler, hani şimdiki bizim partizanlara hani falan partili falan partili dediğimiz gibi basit bir şey bu.
Musa'yı ta- takip edenler anlamında. Hı hı.
Ama dinin orijinali İslam.
Hı hı.
Ve ilk peygamberden son peygambere kadar bütün dinler İslam. Hatta şimdi burada bu şeyler var. Mesela Bakara yüz on bir yüz on ikide çok enteresan yine bir vurgular göreceğiz.
yüz on birinci ayette diyor ki, bir de inananları Yahudileştirmek, Hristiyanlaştırmak isteyenler, Yahudi ve Hristiyanlardan başkası asla cennete giremeyecek dediler. Bu onların kendi kuruntularıdır. De ki, eğer doğru kimseler iseniz delilinizi getirin. Hayır, aksine kim iyileştiren, güzelleştiren biri olarak kendisini Allah için İslamlaştırırsa, işte onun Rabbi katında ödülü vardır. Onlara hiçbir korku da yoktur ve onlar üzülmezler de diye buyurur.
Evet.
Evet.
Şimdi işte yine bir ayette bu kuruntulardır dedikten sonra kim İslam'a girerse, bütün mesele İslam.
Hı hı.
İslam olmadan, iman olmadan cennete giriş bile yoktur. Ama işte fanatik düşünceler, Hristiyanlar diyor ki Hristiyan olmasan cennete giremezsin.
Hı
Yahudiler de diyor ki şimdi Yahudi olmadıktan sonra cennete giremez. Allah genel ilkeyi koyuyor. Bu sizin kuruntularınız diyor.
hı.
Delil getirin bunu. Öyle bir şey biz vaat etmedik. Öyle bir kitap indirmedik.
Sen uyduruyorsun.
Hiçbir peygambere bunları siz uydurdunuz.
Hı hı.
Bizim getirdiğimiz ilke diyor Cenab-ı Hak bunu aşikar silin diyor. İslam'a giriş. İslam, İslamlaşma. İşte burada en önemli nokta İslam ne?
Dini dedik. Dinin tanımını yaptık. Ama İslam ne yani?
İslam dini dediğin din ne yani?
Yani İslam dini dediğin zaman ne?
Bunun şeyi ne yani?
İşte bu konu de yıllardır. Herkes arasında, halk bilmiyor zaten. Bazı hocalarımız da kısacası bu işte bu barış dini. Müslümanlıkta işte barış gören yok Müslümanlar arasında da yani işte barış dini deyip geçiyor.
<laughs> Da yani bu evet.
Şimdi efendim bu konuyu böyle güzel olarak, etimolojik olarak ele aldığımız zaman çok iyi ince noktalara varıyoruz. Ve kendimizi de sonra bu terazide bir tartacak olursak konumuzda burada görüyoruz. İslam sözcüğünün ana kökü o ayetin birinde de ifade edildi, seleme, silm ifadesidir. Hmm. Bu sözcük uzaklık anlamı vardır orijinalinde. Bu sonradan sosyolojide negatif olgulardan uzaklık anlamını taşıyor.
Hmm.
Silm dediğimiz zaman veyahut da bunun bir başka mastarı haline koyduğumuz zaman selamet sözcüğünün aynısıdır. Silm ve selamet aynı şeydir.
Köken.
Kökeni aynıdır ve anlamı da aynıdır mastar halinde. Bu demektir ki tüm eksiklerin, negatif olgulardan uzaklık. Selametin anlamı bu. Hastalıktan uzaklık, sağlık. Savaştan uzaklık, barış. Eksiklikten, gedikten uzaklık. Pislikten, çirkinlikten uzaklık. Ne kadar olumsuz varsa hepsinden uzaklık. Şimdi sözcüğün anlamı bu. Şimdi geçiyoruz. Şimdi bunun şeyi de var. Ee, hatta kırıklık, dökülükten de uzaklık. Hepsini sayabiliriz yani.
Bütün olumsuzluklardan, bütün
Bunu okurlarımız, hani şeyler, şeyler bütün hepsini kapsıyor. Şimdi biz bunu çoğu şeyde e, kullanırız. Mesela salim kafayla deriz. Aklı selim deriz.
hı hı.
Aynı sözcükler. Sağlam kafayla, aklı selim, sağduyulu davranmak anlamında. İşte sağduyu. Bunun şeyi yok işte anlamı. İzaha lüzum yok bunları. Anlamı gayet açık. Şimdi sözcüğün bu kalıptan sağlamlık, mükemmellik, eksiklikten, hani olumsuzluktan uzak anlamı var ya, oradan aldık.
Hı hı.
İslam kalıbına getireceğiz. Arapçada sözcükler böyle sülasi, ana kök, ondan sonra bunların mezidatı vardır. Dört harfli, beş harfli, altı harfli dört çıkarma metotları vardır. Türev, bilgiler türetilir.
Türetirler, evet.
Bunu İslam kalıbına geçirdiğimiz zaman bu defa her türlü olumsuzluklardan uzaklaştırmak demektir. İslam dini dediğin, İslam'ın anlamı her türlü olumsuzluklardan uzaklaştırmak demektir.
Hı hı. Hı hı.
Anlamı bu.
Hı hı.
Hastalıkta hastalıktan uzaklaştır, sağlığa kavuştur. Savaş varsa savaşı bırak, savaştırtma, barışa götür. Körlüğün, topallığın varsa tedavi et. Neyse yani ne kadar böyle olumsuzluklar hepsini iyileştirme, sağlamlaştırma demektir.
Hı hı.
Anlamı bu. İslam dini dediğin zaman her türlü olumsuzlukları olumlu sağlam hale getiren din demektir.
Onun yollarını gösteren din.
Onun yollarını gösteren, onun ilkelerini koyan din demektir.
Hı hı.
Peki burada iş nereye geliyor? Bir de Müslüman tanımına geliyor.
Hı, bravo.
Tamam. Orada bir de Müslüman tanımına geliyor. Peki Müslüman ne demek? Müslüman da İslam sözcüğünün ismi faili olan, yapıcı anlamındaki şeyi olur, fail ismi olur Türkçe tabirle. O da her şeyi sağlamlaştıran adam demektir.
Ha, yani İslam'a inanan e, değil.
İnanan değil efendim, inanan değil yani. İslam'a inanan değil yani.
De is, değil daha. Ha.
Yani burada yani şey olarak e, fi, e, <clears throat> bu e, fizikte siz ne tabir ediyorsunuz bunu aktif halde çalışan, gayret eden e, şeyi güzel bir şey var.
Hı. Güzel, devam edin. Bir devinim halinde.
Ha, şimdi öyle pasif durma, öyle yok yani. Mutlak surette hareket halinde işi, gücü, olumsuzlukları oluşturan adam demektir.
Hı.
İslam'a inanan falan filan değil yani.
Değil.
Değil.
Halinde her türlü olumsuzluğu olumluluğa çevirmeye çalışan.
Bütün olumsuzlukları olumluğa çeviren adam demektir.
Hmm.
Ha, ha, buna dinamik mi diyorsunuz?
Bravo.
Ha, öteki, ha, evet, tamam.
Dinamik yani, evet yani.
Bu dinamik. Tamam. Müslüman dinamik adamdır. Öyle potansiyel olarak durup da şey, hayır, hareket halinde olacak, dinamik olacak, sürekli çalışacak, tüm olumsuzlukları olumlu hale getiren adam demektir.
Hı, ona çalışan.
Evet, şimdi ana durumu bu. İslam dini bu, Müslümanın konumu, adı bu. Şimdi tabii
Ki affedersiniz, bu Müslümanın İslam'la e, köken itibariyle kelime olarak türetilmesinden öte bir e, anlam ilişkisiyle mi sadece öyle? Yani etimolojik bir bağ yok mu? Yahut da ne bileyim ben, e, hani e, İslam'ın e, müminlerinin adıdır da aynı zamanda deniyor mu buna?
denmez efendim, denmez efendim, denmez.
Denmez. Yok, bu böyle bir şey yok yani.
Şimdi burada hak dini sahiplenmiş, faaliyete geçmiş adamlara Hac suresinde Cenab-ı Hak huve semmâkümül müslümin der. Allah sizi Müslüman olarak isimlendirdi. Sen bu ismi aldığına göre, sana bu görevi verdiğine göre, bu niteliği sana verdiğine göre kesinlikle bir köşeye onu gördüğün zaman boş ver, onu yettiğinden boş ver, o beni ilgilendirdiğinden bu öyle bir değil. Başta kendinden başlamak suretiyle, şimdi cahillik, Bir eksi mi?
Hı hı.
Onu düzelteceksin.
Tabii.
Fakirlik, yoksulluk, her şey yani.
Yoksulluk, olumsuzluk, her şey.
Bunların hepsini yani. Bunların hepsinin düzeltilmesi noktasındaki faaliyet.
O e, sure, şey, o ayeti bir daha söyler misiniz? Ne, e, Hac suresinde.
Hac suresinin yani yetmiş beş yetmiş altıncı ayetlerinde orada var.
Hı? Hı hı.
Sizi Müslüman olarak isimlendirdi. İşte Müslümanın niteliği de bu. Şimdi,
Affedersiniz. Şimdi ben şunu düşünüyorum, yani bunu açmak için soruyorum.
tabii buyur.
Yani bütün bu e, eylemler içerisinde olan olumsuzlukları olumluluğa çeviren, iyiyi, güzeli, doğruyu, yanlışı ihya et, yani e, o, o değerler sisteminin olumlularını hayata geçirmeye çalışıp onları ihya etmeye çalışan herkes e, Müslüman oluyor o zaman.
Heh. Şimdi onun adı kesin olarak Müslümandır.
Hmm.
Yani bu Müslümandır.
Hmm.
Ama şimdi bir de mümin vardır.
Doğru.
Şimdi hatta Resulullah'ın yanına birileri geliyor. Bunu Hucurat suresinde göreceğiz.
Hı hı.
Geliyorlar peygambere diyorlar ki amenna diyorlar.
İnandık.
İnandık diyorlar. Cenab-ı Hak da onları uyarıyor, peygambere şey yapıyor. Onlara söyle ki amenna demesine, eslemna desinler.
Ha, tamam yani. <laughs> Mümin, yani anladım.
Yani bir Müslümanlaştık desinler. Ha, şimdi bunun farkı vardır.
Hı hı.
Şimdi bunun farkını fark etmek için bu defa iman sözcüğünü de aynı İslam sözcüğü gibi açmamız gerekiyor.
Bravo. Evet, doğru.
Şimdi eslemna dediğin zaman şimdi inanmıyorum ama senin yurduna geldim, senin kanuna aydım, kendimi garantiye aldım, vatandaşın oldum, hemşerin oldum. Anladın mı?
Hı hı.
Orada kendimi sağlama aldım anlamı var.
Hı hı.
Yani sağlamlaştırma, sağlama alma. Şimdi oradaki anlamı o. Onun da tam bilebilmek için bu defa imanı da bilmek zorundayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi efendim iman, işte Allah'a iman, peygambere iman, işte hani bir de imanın şartları falan, meleklere iman falan gibi şeyler söylenir.
Meleklere iman filan filan, evet.
Şimdi ama iman nedir? İman çocuklara şimdi anlatılır. Başlarlar çocuklar iki yaşında, üç yaşında Âmentü billahi ve melâiketihi.
Hı hı.
Ya çocuk, üç yaşındaki çocuğun ne imanı olur ki?
Hı hı.
Ne izanı olur ki? İman büyük adama lazım. Reşit olmuş adama lazım. Akıllı adamın işidir iman. Çocuğun ne dini olur ne imanı olur. Çocuk ne Allah'ı sever ne peygamberi sever. Çocuk çikolata sever, oyun sever. Çocuğun işi bu. İmanı tuttuk işte bizim bugünkü toplumun, İslam toplumunun, Müslümanların A'dan Z'ye tüm coğrafyadaki bu hale düşmelerinin sebebi dini çor çocuk iken beyin yıkama tarzında öğretmelerindendir.
Çok güzel.
Bütün mesele buradan kaynaklanıyor.
Çok güzel.
Onun için din reşit adamların işidir. Kur'an'ın bir görevi ilerideki programda bunu göreceğiz. İnsanı reşitliğe ulaştırmak içindir.
Hı hı.
Onun için mümin önce imanı da bilmek zorundayız.
Hı hı.
İmanı da bilmeden ne İslam'a geçebiliriz, ne İslam dinini tanırız, ne de yaşayabiliriz. Yani bu çok önemlidir yani.
O çok önemli.
Bu çok.
Ben zaman zaman belki tam bilerek değil ama e, ben o farkı şöyle görerek e, ifade ediyordum. Yani e, İslam'la Müslümanı karıştırma e, gibi böyle bir e, benzetmede bulunuyordum. Siz gayet güzel açtınız.
Evet.
Yani e, Müslüman olma eğer İslam'a e, da hizmet edecek şekildeyse, İslam'ın içerisinde kalarak e, Müslümanlık yapıyorsa o aynı zamanda mümin de olmak durumunda mı?
Hayır, o olmuyor. Şimdi şöyle olmuyor.
Onun içinde kalarak demek istedim. Yani ona inanarak, onun ilkelerine inanarak.
Tamam, kalarak ne olur efendim? Tamam, şimdi onun da İslam'da bir yeri var. Onun da bir tanımı var. Münafık.
Ha.
Onun da bir şeyi var. Mümin olmadığı halde, iman etmediği halde, içten inanç olarak, beyin olarak, zihin olarak kabul etmediği halde dış görünümüyle namaz kılardır, abdest alırdır, iyilik yapardır. Bu da münafıktır.
E o zaman yani şimdi Müslüman, e hadi bir de kafir diye sözcüğümüz var.
Evet.
O yani gerçeği örten, kabul etmeyenler.
Evet.
E, mümin, e, iman eden, e bir de in, iman etmiş görünen münafık.
Ha, münafık dediğim şey.
Yani bu üç e, şeyi arka arkaya sıralayacağız o zaman.
Bu şey üzerinde gideceğiz. Evet, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Ha.
Biz Müslümanların bugünkü büyük handikaplarından bir tanesi, Kur'an, peygamberin etrafında birçok münafık var demiş olmasına rağmen, biz peygamberin çevresindeki insanların hepsini saf mümin sandık. Ve hepsine Allah'ın münafık dedi, kimidi, neydi bunları bilmiyoruz. Peygambere de sen de bilmezsin diyor bunları diyor.
Ama var olduğu sabit.
İsim olarak vermiyor.
Ha.
O, onlar sabit. Biz de bugün ne diyoruz biliyor musun onlara?
Hepsi sahabe-i kiram, evet.
Radıyallahu anh, sahabe-i kiram efendilerimiz diyoruz. Bir de böyle bir taltif ediyoruz.
Onun, onun rivayet ettiğine göre diye başlıyoruz bir de.
Ha, şimdi onların çoğu dediğim gibi münafıkmış. Hangisiydi değildi onu bilmiyoruz.
Şimdi
Ama biz ihtiyatlı olacağız. Ve ileride şimdi burada değineceğiz. Halis din, bir de halis olmayan katıklı, katışıksız din. Bunların hepsi peygamberin adı kullanılarak bizim sahabe dediğimiz ha, o hain zümre, hepsini şey yapıyoruz buradan.
anladım. Şimdi <laughs> Sayın Yılmaz, şimdi bu o çok önemli.
Onlar tarafından sağlandı. Evet.
Müslüman, mümin, e, münafık, kafir. Bunları bir hazmedelim, bir beş, yani kısa bir e, ara verelim. E, değerli izleyiciler, e, bu konular üzerine biraz daha böyle imali fikredin, tefekkür edelim hep beraber. Kısa bir aradan sonra tekrar bir arada olacağız efendim. Bizden ayrılmayın lütfen.
O kitap, asla onda şüphe yoktur. O, müttakiler, sakınanlar ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir.
Evet, e, tekrar beraberiz değerli izleyenlerimiz. Şimdi e, Hakkı Bey bir yerde kalmıştık en son.